Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Bugün yirmi dört Ağustos Çarşamba günü, yani bugün Trabzonspor'un maçı var Şampiyonlar Ligi'nde. İlk maçta deplasmanda saçma sapan bir gol yiyip iki bir mağlup ayrılmıştık ama bugün maç Trabzon'da. Şenol Güneş Spor Kompleksinde on binlerce ateşli Trabzonspor taraftarı karşısında oynanacak. Trabzonspor bu maçı alır. Söke söke alır. Haydi Trabzonspor. Tur bekliyoruz senden. Başarılar diliyorum. Arkadaşlar videom burada bitti. Takip ederseniz sevinirim. İyi günler.